Çıkamayız. Gündem tabii çok yoğun arkadaşlar. Derin devlet değil, devletin dönüşümü, kendi hayatlarına bakan yığınların bir defterlerden silinişinin öyküsü, yeni ülke Türkiye olmayacak. At yapının, altyapının mafya ile abluk, e, ablukasında üst yapı teslimle kozmopolit demiş. İlginç bir analiz. Aslında başlığı şöyle de atabilirdik. Bir ara düşündüm de çok uzun kalıyordu. Neredesin ey derin devlet diye. Hani eskiden böyle doksanlar, iki binlerin başı, işte efendim bak derin devlet yine işte şeyler zıvanadan çıktı, işte siyasette işler zıvanadan çıktı, derin devlet yine işte şeye girecek, devreye girecek falan şeyleri vardı. Ee, tahminleri ya da hamaseti vardı, öyle söyleyeyim. Artık öyle bir şey de kalmadı. Tahmin veya durum da kalmadı anladığım kadarıyla. Türkiye'de işler çığırından çıkalı epey oldu. <laughs> Devreye giren miren yok yani. Derini merini kalmamış işin arkadaşlar. Ama başka türlü bir derin devlet var. O da mesela hani devlet derken belki içerisine hani çift tırnak sağlı sollu almak lazım. Mesela çetelerin olduğu, bitmediği, Ali Yerlikaya'nın bir şekilde her gün operasyonlar yaptığı, öte yandan paraların başka bir yerde savrulduğu, önünde e, güzellik merkezlerinin vitrinde olduğu, arkada ne bileyim Muhammed Yakut'un mesela iddiaları Erk Acarer'le röportajında büyük akaryakıt kaçakçılığından bahsedildiği, acaba bu derin devleti de mi paraya boğdular? Mesela yani böyle de olabilir mi? Hani para her şeyi bozar veya işte her şeyin bir fiyatı vardır derken derin devlet de elden gitti mi? Biz tabii soruyoruz yani belki bu sorular birilerine absürt gelebilir ama sorgulayacağız. Nerede bu devlet demeyeceğiz. Nerede bu derin devlet <laughs> diyeceğiz bu program boyunca. Gülüyorum ama yani zaten halimiz genel olarak e, gülmekle alakalı. Her gün çöte, çete çökertiyoruz. Yetmiyor, birkaç defa çökertiyoruz arkadaşlar. Mesela Sarallar çetesinden bahsedersek. Şimdi hani anayasa tartışmalarıyla e, başladı ya, daha doğrusu anayasa ve yargı arasındaki krizle başladı ya, anayasayı değiştirmeye kadar olaylar geldi. Fakat ben size bir şey göstermek istiyorum müsaadenizle. Şimdi ortada bir tablo var arkadaşlar. Bu tablodan hiç kendisini sorumlu hissetmeyenler hakikaten utanmadan anayasa değiştirmekten bahsediyor. Bakın ekranlarınızda görüyorsunuz. Çok önemli bir tablo. Size böyle alelade gibi gelebilir ama gıda enflasyonu gösteriyor. Eylül e, iki bin yirmi üçte diyor. Ağustos ve Eylül arasında aslında e, o dönemki şey e, aynı periyotta dünyada birinciyiz arkadaşlar. Yani bizden sonra e, Hungary, Macaristan herhalde Iceland, United Kingdom, İngiltere vesaire, Kolombiya, işte Belgium, e, geliyor, şey Belçika, Slovak Republic falan falan geliyor. Ama böyle birinci olmamız demek de bakın şey de değiliz. Ee, hani birinciyiz de böyle bir tık farkımız yok. Mesela birinci olursunuz ama bir tık böyle farkınız olur. Şunu görüyorsunuz değil mi eğriyi? Eğrideki bizim, e, fütursuzca coşan halimizi. Yani sınırda hani gitmiş, kopmuş gitmiş daha doğrusu. Bu şu demek, e, gıda enflasyonu bir ülke, Avrupa'nın en korktuğu şey. Amerika'nın en korktuğu şey. Çünkü ayaklanır insanlar ne oluyor diye. Ve hani mecliste karışır, ortalıkta karışır, her yer karışır baktığınızda. Gıda enflasyonu demek artık sizin yaşama, yani şimdi hani Maslow piramidi ne diyor? İşte hani, e, barınma, gıda, e, korunma değil mi? Hani temel Maslow piramidinde gıdaya erişemezseniz ölürsünüz ya, hani önce zayıf düşersiniz. Hani Maslow piramitte sizin daha henüz lükse ulaşmadığınız, hatta yanından bile geçmediğiniz temel ihtiyaçlar şeyinde, e, üçgeninde bir yerde. Temel ihtiyaçlarına dahi ulaşamayan bir Türkiye'nin tablosunu görüyorsunuz buraya baktığınızda. Ve ama, ve ama hiç bu tabloyla ilgilenmeyenler, belki de hiç de bu arada konuşulmasını istemeyenler, aynen e, Miles Matthews'un dediği gibi soğan ekmek yeriz ama yedirtmeyiz herhalde modunda bugün anayasa değişikliğini konuşabiliyorlar. Yahu anayasa değişikliğini konuşabilirsiniz ama peki bunu nasıl konuşacağız? Yani dünyadaki bu gıda enflasyonunda artık komple koptuğumuzu, tüm dünyadan koptuğumuzu nereye koyacağız? Yani verdiğimiz hani emeklilere bir işte yüzüncü yıl primi falan bir şeyler verdik arada zam yapamadık diye. Peki onun buna yetmediğini nereye koyacağız? Gibi gibi sorular çok fazla. O yüzden bu şahlanmışız demiş Güven Tokgöz. Aynen öyle. Böyle bir şahlanışla başlamak istedim. Buyursunlar kaçıranlar için gıda enflasyonunda e, birinciliği kimseye bırakmadan şahlanışımızı sizlere ekranlarınıza getirerek. Şimdi bugün